Merhabalar Donanım Günlüğü izleyenleri, IFA Fuarı'ndaki turumuz devam ediyor. Philips Türkiye Pazarlama Müdürü, televizyonlardan sorumlu Pazarlama Müdürü Emrah Bey var yanımızda. Hemen ürünlerle ilgili direkt ilk ağza soralım. İFA'da ne tanıttınız? 3-4 tane yenilik var.
Evet.
Bomba gibi yeni teknolojiler var. Bunlar hakkında bize biraz bilgi verir misiniz?
Tabii, tabii. 2015 Mayıs ayı itibariyle yeni ürün gamımızı piyasaya sunduk. Giriş seviyesinden en üst segmente kadar farklı ürün gamına sahibiz. Burada sunduğumuz aslında bunların üzerine bizim üst segment dediğimiz ve Philips'in inovatif tarafını gösteren, özellikle Ambilight ve sound tarafında, ses sistemleri tarafında ne kadar yenilikçi ürünleri olduğunu gösterdi. Burada 4 tane aslında ana modelimiz var. 4. çeyrek ve Ocak ayı itibariyle, 2016 Ocak ayı itibariyle piyasaya sunacağımız. Bunlardan ilki 8601 serisi. Bir Ultra HD, Android işletim sistemine sahip bir cihaz. Bunun en büyük özelliklerinden birisi ayrılabilir iki tane harici soundbar'ı var kenarlarında. Televizyonun incelikle alakalı hiçbir sıkıntısı yok. Mevcut televizyonların incelmesinden dolayı soundbarları yan tarafta konumlandırıyoruz. Bu da aslında evin her tarafında kablosuz olarak kullanabileceğiniz bir ses cihazı haline getiriyor. Onun dışında 9600 serisi bizim yine üst segmentte 65 inçte getireceğimiz bir cihazımız. Bunun en büyük özelliklerinden birisi sesin dışında görüntü kalitesidir. Görüntü kalitesi anlamında burada HDR devreye giriyor. High Definition Range dediğimiz bir teknoloji.
İlk olarak siz kullandınız herhalde.
Evet, ilk olarak biz kullandık. Bu mevcut kontrastı ve renk paletini farklı boyuta taşıyor aslında. İnanılmaz bir görüntü kalitesi sahip. Bu da Ultra HD Android işlemine sahip bir cihaz. Ve bu yılın bombası, bizi diğer markalardan ayrıştıran Ambilight'ın 11. yılı sonunda çok inovatif bir cihaz olan AmbiLux. AmbiLux aslında deneyimlenmesi gereken bir ürün. 9 tane arkada Pico Projector kullanıldı. Televizyon yine ultra slim olarak geliyor. Harika bir tasarıma sahip. Android işletim sistemine sahip. Mevcut görüntüyü Ambilight'ın dışında saydam bir şekilde arkadaki duvarınıza yansıtma özelliğine sahip. Bu sağ, sol ve üst taraftan 1.2 metreye kadar mevcut modlara istinaden görüntüyü saydam bir şekilde arkaya aktarıyor. Gerçekten harika bir teknoloji. Ambilight'ın 11. yılında diğer markalardan dediğim gibi farklılaşabileceğimiz bir alanda inovatif bir ürünü Ocak 2016 itibariyle piyasaya sunuyor olacağız.
Peki sanıyorum fiyat konusunda bir bilgi yok.
Şöyle 8600 ve 9600 ile ilgili fiyatları paylaşabilirim kısmen aslında. 55 ve 65'te gelecek 8600. 6499'dan 14.999 bin TL'den konumlandırıyor olacağız. Dediğim gibi çok üst segment ürünler. 8901 AmbiLux Ocak ayında gelecek. Takribi fiyat aralığı sadece 65 inçte piyasaya sunacağız. 15.000 TL'nin üzerinde olacaktır diye düşünüyorum. Ve insanların ürünü tecrübe ettiği zaman gerçekten değerinin karşılığını alabileceği bir cihaz olduğuna inanıyorum ben.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.